Dadadan! Bir Ünlüyü Koştur serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu seferki ünlümüz Türkiye'yi defalarca kez zirvede temsil etmesiyle tanınan, üç kere dünya şampiyonu ve dört kere Avrupa şampiyonu olan bu kadın sporcumuz sizce kim olabilir? Şimdi yanına gideceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Ona bir sürü soru sormak istiyorum. Hadi gelin.
Dararan. <laughs>
Karşınızda Red Bull sporcusu Kübra Dağlı. Yes. Koşmaya hazır mısın Kübra?
Hazırım. Evet, hazırım.
Zaten sen koşu, koşuyorsun.
İlla ki koşuyoruz, evet. Koştuğumuz zamanlar oluyor ama öyle her gün her gün koşmuyoruz tabii senin gibi.
Maksimum kaç kilometre koştun?
Ee, on iki.
Oo tamam. O zaman bugün keyifli bir koşu olacak böyle soru eşliğinde.
on iki koşmuşumdur. Evet.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Aa dur ısınalım. <laughs> Isınmamız lazım. <laughs> Çok az bir şöyle bacaklarımızı, eklemlerimizi çalıştıralım. İşte bir sporcuyla olmak ne kadar kolay. Baksanıza.
Şimdi sen beni koşturuyorsun, sıra bende. Ben de sana tekvando yaptıracağım.
Oo. <laughs>
Yavaşça vur bakalım, göster. Evet. Bir daha, çok güzel. Şimdi hızlı yap bunu. Bu ayağını geriye al istersen. Koşarken biraz daha güç al.
Tamam.
Bir, iki. Evet.
<laughs> Şu havada havada tekmeyi öğretir misin?
Bir sonraki videoda. Ay, onu da öğreteceğim.
<laughs> Bu videonun sonunda havada tekme atmayı öğreneceğim. Var şimdi ya.
Uçan tekme.
Uçan tekme.
Evet.
Senin nasıl gidiyor yarışlar falan? Yakında varmış galiba bir tane yarış.
Benim e, yakında bir Türkiye şampiyonası var. Onun ardından da dünya şampiyonası var. Türkiye'de şampiyon olursak direkt dünyaya gidiyoruz. Öncesinde ister dünya ol, ister Avrupa şampiyonu.
O belirliyor.
O Türkiye'de yine illa birinci olacaksın. O yüzden bizim için önemli o yarışma.
Zor. Kaç kişi katılıyor yarışlara?
Vallahi üç bin dört bin kişi var. Ama tabii benim rakibim olarak sayarsak yüz kırk, yüz. O şekilde değişiyor yani.
Yine bayağı rakip varmış ya, yüz kırk.
Dönemse aynen.
Evet, başlıyor muyuz şimdi?
Evet, başlayalım.
Bir kadın sporcu olarak seni en çok zorlayan ön yargı neydi?
Hem kapalı olup hem de tekvando sporu yapmam benim için en çok zorlayan ön yargı oldu. Ama ön yargıları kırmaya geldik. <laughs>
Kırdın da bence. Ben senin kırdığına inanıyorum yani.
Ya kimilerinkini kırdım, kimilerinki hala o zihniyetten çıkamadığı için maalesef kırılmıyor. Biraz insanların kafa yapılarıyla alakalı olan bir şey bence.
Kaç senedir yapıyorsun tekvando sporunu?
Ben on iki yaşımda başladım, şu an otuz yaşındayım. Hala da devam ediyorum yapmaya. Yakında da bir yarışmam var. Türkiye Şampiyonası, ardından dünya var. Kore'de olacak. Hala devam ediyoruz yani.
Sosyal medyada çok aktifsin. Daha önce hiç linçlendin mi?
Ya şöyle, e, ben iki bin on üç yılında başladım sosyal medyaya. Ama o zaman şeyde böyle kendime paylaşıyordum. Hani antrenmanları, kimse takipçim yoktu. Bin takipçim falan vardı. O zaman da hocalar kızıyordu. Sen buraya antrenman yapmaya mı geldin? Yoksa video çekmeye mi geldin? Fotoğraf çekmeye mi geldin diyorlardı. İlk başta zaten salonun içinde linçlenmeye başladım. Böyle takipçilerimiz arttıktan sonra başarılarımız oldu. Tabii ondan sonra arttı.
Şimdi de ilham oldu o videoların herkes.
Aynen. Şimdi de Hocalarım hadi gel fotoğraf çekilelim diyor. <laughs> Başta zaten tekvando sporunu erkek spor olarak gördükleri için bir kadının yaptığını görünce e, onlar da e, linçlemeye başlıyor. Bu er...
Bir kadın nasıl yapar yani?
Aynen. Ha, direkt erkek spor olarak adlandırıyor ama kadınlar bu sporda daha başarılı.
Bu bu arada koşu sporunda da var. İlk başta erkekler koşuyordu maratona, sonradan kadınlar da koşmaya başladı.
<laughs> Evet.
Her sporda var galiba ya.
Yani kesinlikle öyle.
Kadınlara.
Yani şu an tekvando dediğim gibi hala da öyle erkek sporu gibi hani biraz sert bir spor olduğu için direkt erkeklerle bağdaştırılıyor. Ama kadınlar şu an dünyada bir numarada, e, Türk kadınları.
Ve iki raundu kazanan dünya şampiyonu olacak. Umarız Emine Göğebakan kürsünün zirvesine çıkacak. Ve süre bitti. Süre bitti. Emine Göğebakan dünya şampiyonu. Osipova'nın hali kalmadı. Son dört saniye ve artık ikinci dünya şampiyonluğu geliyor. Günün ikinci dünya şampiyonluğu sevinci. Altın madalya gururu. Nafia Kuş Aydın.
E, şu an bir numarada ilerliyoruz bakalım.
Evet.
Buradan da diğer sporcu arkadaşlarıma da selam gönderiyorum. E, böyle devam zirveye oynamaya.
<laughs> Tekvandoya kaç yaşına kadar devam edilebilir?
Sporcu olarak belirli bir yaşı var tabii, performans yaşı var. Hani prime dönemleri oluyor. Bu tabii ki kişiden kişiye, spordan spora değişiyor. Tekvando sporuna bence on sekiz yirmi sekiz arası güzel prime dönemler. Ama benim yarıştığım kategoride on sekiz otuz, otuz kırk, kırk elli, elli altmış diye kategoriler var. O yüzden ben şu an otuz yaşındayım. İlerleyen zamanda otuz kırkta yarışacağım işte. Bir dahaki sene.
altmışa kadar yolu var mı diyorsun?
Aynen, ne kadar yapabilirsem yani bu yarışma aşkı ne kadar devam ederse oraya kadar devam edeceğim aynen.
Aslında o zamana kadar yapabilirsin. Belli bir yaşı yok yani.
Evet.
Bu soruyu herkese soruyorum. Hangi yemek için on kilometre koşardın?
Aa, eyvah.
<laughs>
Ya ben tüm yemekleri çok seviyorum, asla ayırt etmem ama mantı için koşarım. Mantıyı ayrı bir seviyorum ama mantı yedikten sonra da koşulur mu bilmiyorum. <laughs> Sarımsaklı, sarımsaklı daha çok susatıyor.
Sarımsaklı seviyorsun bir de.
Tabii.
Düş.
Her yemeğin bir yeme adabı vardır. Mantı sarımsaklı yoğurtla yenir.
Bu milleti bu millet yapan ezan bayraktan sonra üçüncü şey sarımsaklı yoğurt.
Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Bugüne kadar seni en çok zorlayan yarış hangisi oldu?
Tabii ki de dünya şampiyonaları. Dünyanın hep en iyileri geldiği için onlar zaten aşmış durumda oluyor rakiplerimiz. Özellikle Koreliler, Taype, İran, Çin, bunlar işin üstadları diyebiliriz. Onlarla yarışırken zorlanıyoruz.
Herkes kendi hareketini yapıyor değil mi?
Tabii belirli bir kurallar var. Zorunlu teknikler. Onun dışında her şey Kendinde müzik kendin seçiyorsun. Koreografini kendin yapıyorsun. Aralara işte o saltolar, uçan tekmeler, dönüşlü teknikler. Onlar da zorunlu. Hem koreografiden puan alıyorsun, hem o zorunlu tekniklerden, hem de enerjiden, uyumdan, müzikle uyumundan hepsinden puan alıyorsun. O şekilde en iyi yapan kişi kazanıyor.
Bu arada birinci kilometre.
Ben bu arada birinci kilometreden sonra daha iyi açılacağıma inanıyorum. Benim hep öyle oluyor.
Benim de öyle oluyor.
Bu arada genetik testi yaptırdın mı?
Yaptırmadım ama yaptırmak istiyorum.
E, yaptıralım o zaman sana da. Ben dayanıklılık sporcusu çıktım. Yani patlayıcılığım düşük çıktı. Tekvando da daha çok patlayıcılık gerektiren, aslında hem anaerobik hem aerobik bir spor.
Ama düşük çıktı dedin sen.
İşte şaşırdılar. Ama ben bilinçsizce kendime göre bir antrenman yapmışım. Dayanıklılık çalışarak kendimi geliştirmişim.
Aslında kendi D N A'na da meydan okumuşsun yani bir nevi.
Evet. Meydan okumuşum, şaşırdılar zaten. Tabii ki de şunu yaparsın, bunu yapamazsın demiyorlar. Ama dediğim gibi ben kendime yönelik bilinçsizce, bilmeden antrenman yapmışım.
Kendi yazılımınızı bile değiştirebilirsiniz arkadaşlar yani.
Aynen öyle, hiçbir şey imkansız değil.
Hiçbir şey imkansız.
Ya ben de diyorum ki benim niye böyle sıçramalarım düşük? Çalışıyorum, çalışıyorum. Neden gece artıyor diyorum. Meğersem bu yüzden. İşte genetik çok önemli. Senin de bence genetiğine baktıralım.
Babam mı yapıyordu? Tam hikayeni anlatabilir misin ya?
Ee, babam boks antrenörü. Ee, küçükken yanmış, onun da babası izin vermemiş. Çalışacaksın, ne işin var sporda, boksta diyormuş. Diyor ki gizli gizli gidiyordum antrenmanlara. Sonra bir boksta diyor dayak yiyordum diyor. Bir de eve geliyordum diyor.
Of.
Babam diyor senin ne işin var yine boksta diyor. Bir de bana vuruyordu. Hep babamın içinde kalmış. Amcam da tekvando yapmış. İkisi birlikte salonu açmışlardı. Ben de o şekilde başladım. Babam tabii o zamanlar boks antrenörlüğü yapmıyordu. Sonradan başladı. Ben o yüzden ilk tekvando ile başladım.
En sevmediğin insan tipi.
Hadi bakayım. <laughs> Ya ben şöyle e, kendini çok büyük görüp yanındakileri küçük gören insanları hiç sevmiyorum. Bir de kıskanç insanları hiç sevmem. Çünkü kıskançlık ilk başta kendini yiyip bitirir.
Evet.
Hep yanımdaki insanları da yüceltmeye çalışırım. Hep öyle insanlar olsun isterim yanımda. O yüzden o tarz insanları pek e, yanımda bulundurmamaya çalışıyorum. Ama illa çıkıyor arada.
Bugüne kadar yaptığın en çılgınca şey neydi?
Şey, drone'a tekme atmak.
<laughs> Drone'a tekme atmak.
<laughs> Aynen. Proje yapmıştık Red Bull'la birlikte. Ee, biz de normalde hep duran şeylere tekme atıyoruz biliyorsun ama havada uçan, hareket, yer değiştiren şeylere hiç tekme atmamıştım. Bir challenge başlattık biz de. Hareket eden bir şeye nasıl vurabiliriz? O da drone tabii. Normalde drone'un altındaki tahtaları kıracaktık ama e, zaten tahtaları kırdığın zaman drone da uçacaktı. Hani şiddetinden dolayı. O yüzden direkt drone'lara vurmayı <laughs> tercih ettik.
Of. Kimin aklına geldi bu ya?
Ya öyle işte Red Bull'la birlikte bir proje düşündük.
Hiç sakatlanıp uzun bir ara vermek zorunda kaldın mı?
Tabii ki de maalesef ki yani sakatlığımız çok oluyor ama beni en çok zorlandıran, ben düşmüştüm salto atarken. E, ayak bağlarım koptu. Ayak bileğimin bağları. Tam da dünya şampiyonası öncesiydi. Sakatlıkla baş edip yani o zorluktan çıkıp dünya şampiyonu olmuştum.
Allah.
Zaten o dünya şampiyonluğundan sonra beni böyle çoğu kişi tanıdı. altı ay tedavi gördüm. Bayağı zordu benim için ya. Çok kötüydü. O süreçte antrenman yapamıyordum. Zihinde canlandırmayı hiç bırakmadım.
Peki en zor öğrendiğin hareket hangisi oldu?
Benim en zor öğrendiğim hareket geri salto atarak tekme. Yani salto atarak tekme atmak benim en zor öğrendiğim hareket oldu. Ee, gerçekten çok zor. Hem jimnastiğe giriyor hem de onu tekvandoya birleştirmeye çalışıyorsun. Havada bildiğin salto atarken tekme de atmak zorundasın.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Aynen.
Yoğun maç döneminde mental olarak nasıl odaklanıyorsun?
Ben çok stresli, çok kaygılı bir sporcuyum. Bunu hep söylüyorum. Yani küçüklüğümden beri farkındayım ama bunun stresin kaygı olduğunu bilmiyordum kelime anlamını. Yani ellerim titriyor, yemek yiyemiyorum. Şu an mesela bir buçuk hafta sonra maçım var. Ben yemekten falan kesildim şu an. Bakın kaç yıl olmuş. Hala aynı heyecan, hala aynı stres. Geceleri uyuyamıyorum. Duruyorum, bir yere dalıyorum. Ee, çok ortamda olamıyorum. Ama tabii bunu niye yapıyorum? Yarışmayı düşünmekten sürekli.
Bu arada üçüncü kilometre. Şimdi bu spora başlamak isteyen gençlere ne önerirsin?
Ya şunu söyleyeyim. Tekvando sporu gerçekten çok eğlenceli bir spor. Yani ben çok severek yapıyorum. İnan bak sana da birkaç bir şey göstereyim. Diyeceksin ki ertesi ne zaman yapacağız bir dahaki antrenman dersin. Çünkü kime göstersem herkes içinde bir tekme atma şey olur ya. Küçüklükten beri.
Evet.
O duygu hep içimizde var zaten, böyle eğlenceli bir spor. Ya inanın yer mekan önemli değil. İyi bir antrenör çok önemli. Çünkü beni de bu hedefleri yani düşünmeyi, işte hedef koymayı bu şekilde beni, yani beni inşa eden kişi antrenörümdü. Özlem Hocam. Ee, ve şöyle bir zamanda kendimizi korumak da çok önemli. Ne olursa olsun. Yani tekvando çok büyük bir beceri kazandırıyor. Aynı zamanda kendimizi korumayı da öğretiyor. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, tekvando do prensibi olan bir spor. Karate do, judo, tekvando. Bunların hepsi ahlak üzerine kurulu bir spor olduğu için e, bu spor dalına giden çocuklar hem güzel ahlaklı oluyorlar, hem saygılı oluyorlar, hem sevgiyi, bayrağa saygı, hocaya saygı, her şeyi öğrenmiş oluyorlar. O yüzden ailelere de buradan sesleneyim. Mutlaka çocuğunuzu bu tarz sporlara yönlendirin, destek olun. Başka ne diyebilirim, o kadar.
Peki sporun kadınlara kattığı en güçlü şey ne sence?
Kesinlikle özgüven. Çünkü ben ilk başladığım zaman çok özgüvensiz bir çocuktum. Kimseyle konuşamazdım, yanaklarım kızardı. Bu cümleleri kurmak benim için bir hayaldi. Gerçekten bunu doğru şey söylüyorum yani. Öğretmenim başımı okşadığı zaman bile benim yanaklarım kızardı, önüme bakardım. Dik yürüyemezdim. Ama bu spor gerçekten bana bir özgüven kazandırdı, artı disiplin kazandırdı.
Peki spor ve sosyal medya ilişkisini nasıl sağlıyorsun?
İkisi de en sevdiğim iki şey olduğu için ve insanlar beni bu şekilde gördüğü için, çünkü bu sayede sosyal medya sayesinde birçok çocuk görüyor Ve başlıyor, spora başlıyor. Ve bana nasıl mesajlar geliyor biliyor musun? Kübra abla sayende spora başladım, Türkiye şampiyonu oldum. Sayende spora başladım, Avrupa şampiyonu oldum. Ya bu his bile yani tarifi zor yani. Belki benim de motivasyonum düştüğü zamanlar oldu. Sosyal medya sayesinde dedim ki yok, bu kadar insan beni takip ediyor, seviyor. Ben devam etmeliyim dedim.
Ve dördüncü kilometre. <laughs> Artık biraz e, ben de birkaç hareket öğrenmek istiyorum. <laughs>
Ee, şimdi sana tekme öğreteceğim. Ee, fiziğim de tam bir tekvandocu fiziği.
Sen, senin mesela en uzun antrenmanın ne kadar sürüyor?
üç dört saat sürüyor.
Oo, iyi, sen de iyi antrenman yapıyormuşsun ya, üç dört saat.
Evet. Ama hepsi aynı yoğunlukta geçmiyor tabii. Zaten ilk yarım kırk beş dakikası ısınma, esnemeyle geçiyor. Ondan sonra yavaş yavaş.
Esneme çok önemli tabii size, değil mi?
Tabii bizde çok önemli ya. En ufaktan geçen arkadaşımın hamstringi koptu. Isınmadan yaptı, hamstringi koptu. O yüzden iç bacaklar bizde çok önemli bu arada. Sen de iç bacağını iyice şey yap.
Benim iç bacağım var ya. <laughs> İnşallah bir yerim kopmaz.
Yok, biz zaten o kadar şey yapmayacağız. Biz de hep böyle yan teknik olduğu için Ayşe şöyle ayağını yan al, şöyle yan dur.
Hı hı.
Ön dizini bu şekilde çekeceksin. Çap göğsüne doğru.
Tamam.
Bakışlar oraya.
Ha.
Aynen. Evet, şimdi diğer ayak. Bu diz çekişi anlayalım iyice. Bu. Yani dizini nereye çekersen ayak oraya kalkıyor Ayşe. Dizini şuraya çekersen bak açışı şuraya oluyor. Buraya çekersen buraya. Buraya çekersen buraya gibi, anladın mı? Şimdi tekvando ilk geldiğin zaman palding tekniğini öğretiyoruz.
Tamam.
Palding tekmesi mideye vurulan bir vuruş.
Hı hı.
Ayağımızın üstüyle şu şekilde. Ayağımızın üst kısmıyla vuruyoruz. Aynen öyle bak, mükemmel. Ama bu ayağın böyle olmayacak.
Hı hı.
Buraya doğru dönecek. Ön ayağım nasıl dönüyor?
Ha, dönerek yaptı.
Bak, izle. Dizimi çekerken yerdeki ayağım da dönüyor. Heh, bekle. Evet bu.
Tamam.
Tabii hızlı olunca otomatik dönecek. Bak şimdi. Bak. Otomatik dönüyor bak. Gördün mü? Evet. Bir daha çok güzel. Şimdi hızlı yap bunu. Evet, bir daha. Çok yan dönme. Rakip burada değil. Rakip burada. Bana bak hep. Aynen. Çok güzel. Bir daha. Bir daha da.
Peki elini nasıl tutuyorsun?
Eller kapalı olacak.
Kapalı mı?
Çünkü e, ben tekme atarken biri senin karnına da vurur ki kendini koruman lazım.
Ha, korumak için.
Evet. Eller gard olacak bu şekilde.
Tamam.
Bu en basit teknik.
Hadi birlikte yapalım bu hareketi.
Tamam.
İki, üç.
üç, bir, devam. iki, devam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok iyi. <laughs> Sen bunu işte ama öyle bir hırs yapıyor ki sanki karşısında gerçekten var.
Çok eğlenceliymiş.
<laughs> Şimdi uçan tekme mi atmak istersin? Onun için de bir basit hareketini öğreteceğim.
Uçan tekme.
Tamam, o zaman şey mi oldu?
Biraz <laughs> çamurlandı.
Birazcık çamurlandık, çamura battık. Yine buradayız, tamam mı? İlk başta basit hareketini öğretiyorum.
Hı hı.
Dizimizi çekiyoruz. Bu sefer ayağımızın altıyla vuruyoruz. Bu şekilde vur bakayım.
Ha, şöyle.
Evet.
Bu. Bu şekilde aslında ayağımızın yanıyla vuruyoruz da altıyla da olur.
Tamam.
Ayakkabıdan çok belli olmuyor.
Bir, iki, üç.
Çekiyoruz, vuruyoruz. Bir daha çekiyoruz, vuruyoruz.
Ha, al.
Hep çekiyoruz, tamam mı? Şimdi uçan tekmede
Koşup sonra mı yana dönüp şöyle koşup hop.
aynen öyle. Ama yerdeki ayağımızı da kaldırmamız lazım. Onu da göstereceğim.
Ha.
Ee, şimdi bunu vuruyoruz ya.
Ha.
Şöyle tut ayağını havada. Şimdi bu yerdeki ayağına sıçrayıp düş bakayım. Dikkat et, bileğini sık ama. Aynen. Havadayız. Sıçra düş. Tamam, güzel. Şimdi üçüncü adımıma geçiyoruz. Bir, iki yapıyoruz. Sıçrıyoruz, tamam mı?
Tamam, daha ayağa vurmuyoruz şu an.
Anladın mı? Böyleyiz. Bir, iki.
İki.
Heh. Sıçrama yapıyoruz.
Tamam.
Onu sonra yapacağım zaten. Bir, iki. Evet, çok güzel.
Biraz daha yukarı almam lazım.
Şimdi ne yapacağız? Bir, iki diyeceğiz. Sadece üstteki ayağımızı vuracağız.
Tamam.
Sonra alttakiyi çekeriz yavaş yavaş. Üsttekine nasıl yan tekme attım ya.
Hı hı. Daha güçlü bir tekme.
Aynısı çıkıp çıkıp yapacağız.
Tamam.
Sıçrayıp yapacağız bunu. Bir, iki. Evet.
<laughs> Garip sesler çıkıyor benden.
Güzel. Oluyor oluyor. Hem vurup hem de ki yerdeki ayağımı çekeceğim.
Ha.
Tamam mı? Onu düşünerek yap.
Bir de öne doğru ittiriyorsun kendini bayağı.
Tabii öne ve yukarıya çıkacağız. Bak bir, iki. Dizimizi çek. Sıçradığımız zaman vuracağız. Bu alttaki ayakta çekeceğiz. <laughs> Bu ayağını geriye al istersen. Koşarken biraz daha güç al.
Tamam.
Hadi. Bir, iki. Evet.
<laughs>
Bir daha at bakayım sen. Seni göreyim.
Tamam.
Yes.
<laughs> Daha vücudum çok duruyor.
Ama bak çok güzel yapıyorsun. Sen bu yerdeki ayağını arkaya çekiyorsun.
Hı hı.
Tam tersi öne çekeceksin.
Ha.
Bak sen bunu yapıyorsun. Anladın mı?
Evet, popoma çarp.
Evet. Popona değil. Öne.
Ha.
Yani şu. Biraz daha öne çek.
Tamam.
Bir. İki.
O.
Güzeldi bu arada.
O.
Bayağı sıçradın. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Bir. İki. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Ve beşinci kilometre.
Yes. Bitti.
Koşmak ne güzel ya.
Tekvando yapmak ne güzel bir şey ya.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Yeter gitme daha. <laughs>